İran İslam Cumhuriyeti, Orta Doğu'nun stratejik bir bölgesi olarak en yakından kuzeybatı komşu Türkiye Cumhuriyeti ile sınırdaş sayılıyor. Bu ülkede çeşitli milletler ve kavimler yaşamakla birlikte nüfus açısından enteresan bir yapıya sahiptir. Bir başka deyimle İran birçok milletlerden oluşan ülke olarak dinsel, kültürel ve sosyal açıdan birbirleriyle uzlaşmış bir millet olarak tanınmaktadır. İran İslam Cumhuriyeti'nin en son istatistik sayımlara göre şu anda yetmiş beş milyon nüfusa sahip. Dolayısıyla bu nüfus oranı çeşitli millet ve halkları kendinde ihtiva etmektedir. İran'ın değişik vilayetlerine bakıldığında nüfus açısından daha nüfuslu toplum olarak en başta gelen vilayetlerden. Ancak Doğu Azerbaycan, Batı Azerbaycan, Zencan, Hemedan ve Erdebil geliyor. Bu vilayetlerin yerleşim merkezlerinde yaşayan Azeri Türkleri ve yanı sıra İran'ın kuzeydoğusu ve Hazar Gölü'nün kıyılarında yerleşmiş Türkmenler ve de İran'ın tam ortasında Fars ilinde yaşamakta olan Kaşkayleri de bir araya topladığımızda yaklaşık İran'ın yarısını Türk asıllı halklar oluşturmaktadır. Yine en son sayımlara bakıldığında bu halkların nüfus sayısı yaklaşık otuz üç milyonu bulmaktadır.
Tabii İran'da yaşamakta olan bu Türk soylu halkımız kendi dil, kültür ve geleneklerine bağlı oldukları gibi bir bütün olarak İran'ın resmi dili, kültürü, sanatı, edebiyatı, ananelerine de saygı duymakta ve hiçbir zaman kendilerini bir başka halk düşünmeyerek kardeşçesine diğer İran halklarıyla yan yana yaşamış ve omuz omuza bütün politik, sosyal, ekonomik krizleri aşmaya çalışmış ve çalışmaktadır. Doğu Azerbaycan vilayetinin merkezi olan Tebriz, en uzun ve derin geçmişe sahip olarak her yönden İran'ın değişik siyasal, sosyal ve hatta bugün ise ekonomi açıdan hayati konumlarını yakından etkilemiş ve coğrafi konumuna bakıldığında İran ülkesinin her yönünü etkilemektedir. Tebriz eski zamanlardan beri ve tarihi açıdan en değerli ve önemli kentlerden biri sayılarak geçmiş yüzyıllarda İpek Yolu üzerinde büyük rol oynamıştır. Açıkçası Tebriz doğuyu batıya bağlayan, aynı zamanda kültür, sanat, ticaret ve en önemlisi ise edebiyat ve ziyalıların odak merkezi olmuştur. Belki de Tebriz, İlkinler kenti diye tanımlanması da bundan kaynaklanmaktadır. Tebriz halkının konuştuğu dil Türkçe olduğundan bu kent İran'ın yakın komşuları olan Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetlerinin halkına bir başka anlam taşımaktadır. Buraya gelen diğer soydaşlarımız hiçbir zaman yabancılık hissetmeyip kendilerini sanki kendi toprak ve ülkelerinde görmekteler. Demin önceden açıkladığımız gibi Tebriz İlkinler kenti olarak dil ve edebiyat yönünde de ilkin olduğunu ispatlamıştır. Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi iki bin altı yılından itibaren resmi olarak Ankara Üniversitesi Tömer Merkezi'nin işbirlikçisi ve İran'daki etkinliklerini organize eden bir merkez gibi çalışmalarını sürdürmektedir. Bu merkez Tömer koşullar ve standartlarını takip ederek hem Türkçe kurslarını düzenlemekte hem de Tömer sınavlarını sertifika ve diploma üzere gerçekleştirmektedir. Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi ilk olarak İran'da resmi halde çalışmalarına başlamış ve devam etmektedir. Türkiye üniversitelerine eğitim amaçlı giden öğrencileri ALES ve YÖS sınavlarında edebiyat konulu soruları kolayca çözmeleri için bu merkezin kurslarına katılıyor ve her dönem sonu resmi sınavları geçerek Tömer diploma ve yahut sertifikasını alıyorlar.
Ben e, Moheg Dil Öğretim Merkezi'ne geliyorum çünkü Türk dilini çok seviyorum ve Türkiye'de Ankara Üniversitesi'nde çalışmak için e, Türk dilini öğrenmem lazım ve buna da çalışacağım.
İlk etapta bu merkez bölgesel olarak faaliyetlerini sürdürüyordu. Fakat gitgide gereksinimlerin artması, merkezin daha etkin hale gelmesi ve bu arada başarılı öğrencilerin çoğalması yanı sıra İran çapında güven sağlaması da bu merkezi ünlü yapıp ve gerçekleştirdiği sınavlara İran'ın birçok bölgesinden kurslara ve sınavlara katılmak için Moheg Dil Öğretim Merkezi'ne başvurmaktalar.
Ben burada yönetici asistanıyım. Birkaç yıldır burada çalışıyorum. İlk başlarda burada altı yedi öğrenciyle başladı. Sonra gitgide öğrenciler çoğaldı. Artık zaman bulamıyorum. Ee, ümit ederiz ki burada öğrenciler hepsi başarılı olacak.
Ben Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi'nin öğrencisiyim. Türkiye kültürüyle tanışmak için bu dili öğrenmek istiyorum.
Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi'nin temelini koyan Doçent Doktor Kadir Golkarian Güldiken'dir. Kendileri yıllarca bir yazar, çevirmen, öğretim üyesi ve araştırmacı olarak Türk dili ve edebiyatına büyük katkılarda bulunmuş ve yazıp hazırladığı çeşitli Türkçe, Farsça veyahut Farsça-Türkçe sözlükleri ve de Türkçe konuşma kılavuzları veyahut Türk dünya edebiyat dalındaki ünlü klasik ve çağdaş yazar ve şairlerin eserlerini çevirip tanıtmasıyla İran'da Türk dili, edebiyatı ve kültürünü açıkça ortaya koymuştur. Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi de bu katkı ve emeklerden biri olarak onun gösterdiği Türklük sevdalarından sayılıyor.
İran'da e, bilindiği gibi otuz milyondan fazla Türk kökenli Azeri, Türkmen, Kaşkayı, Avşar, Kacarlar yaşamaktadır. Dolayısıyla e, İran'ın çoğunu Türkler boyundan yaşamasını hepimiz iyi biliyoruz. Bu arada Türkiye ve İran ülkeleri arasında ortak yönler nedeniyle bu iki ülkenin halkı birbirine daha da yakınlık hissetmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu yakınlığı sağlayan ancak kültürel faaliyetler ve kültürel köprülerdir. İran ve Türkiye halkının ortak yönlerinden bahsettiğimizde dinsel, kültürel geleneksel ve tarihsel ortak noktalarımız vardır. Bu ortak noktaları dilimizle birbirine daha da yakınlaştırabiliriz ve edebiyatımız bu yönde daha etkili bir rol oynamaktadır. Bugün Türkiye iki Avrupa ve Asya kıtasını birbiriyle bağlaması gibi İran ülkesi de çok önemli bir strateji konumda yer almaktadır. İki ülkenin birbirine yakınlaşması, birbirinin kültürünü tanıması ister istemez her iki devleti ve her iki milleti daha da kuvvetlendirecek, güçlendirecektir. Dolayısıyla bu ortamda en büyük etken ancak dil ve edebiyattır. Moheg Dil Merkezi olarak üç senedir faaliyete başladığımızdan asıl amacımız Türkçeyi İran'da daha da tanıtmak ve standart üslup ve tarzla geliştirmektir. Bilindiği gibi her sene İran'dan çeşitli kuşaklar liseyi bitirdikten sonra veya üniversiteden mezun olduktan sonra lisansüstü, doktora ve hatta e, hekimlik alanında uzmanlık derecelerine ulaşmak için Türkiye üniversitelerine başvurmaktadır. Bu başvurularında en zor e, sorunları ve e, noktaları dil ve edebiyatta olan eksiklikleridir. Bu eksiklikleri gidermek için Türkçe ve edebiyatı daha geniş kapsamda yayılması ancak bir çerçeve oluşumuyla mümkün olabilirdi. Moheg Dil Öğretim Merkezi bu aşamada kendini bir görevli ve aynı zamanda istekli bularak bu köprünü kurmakta çalıştı. Dolayısıyla Moheg Dil Öğretim Merkezi Ankara Üniversitesi Tömer Merkezi ile bir protokol anlaşması esasında iki seneden beri İran'da Türkçe kurslarını ve hatta diploma ve sertifika e, seviyelerinde sınavlarını yapmaktadır. Başladığı günümüzden beri gitgide istekler, başvurular artmakta. Dolayısıyla bizde eğitim alan öğrencilerimiz daha uygun, daha seviyeli, daha eğitimli bir Türkçeyi öğrenip Türkiye'ye gidip tahsillerini devam etmektedir.
Umuyoruz bu merkez bir kültürel köprü olarak sadece dil ve edebiyat değil, iki milletin kültürünü, geleneğini birbirine daha da yakınlaştırsın ve iki kardeş ülkeyi birbirinin yanında daha da artık geleceklere ufuk tutmasında yardımcı olsun.
Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi, Tömer Ankara Üniversitesi Uygulama, Araştırma ve Yabancı Dil Öğretim Merkezi'nin İran'daki resmi sınav ve kurslarını düzenleyen ortağıdır. Kurslara gelince, normal kurslar dört ana becerinin dinleme, okuma, konuşma ve yazmanın eşit ağırlıklı geliştirmesini, dilin sözlü veya yazılı olarak genel iletişim amaçları ile kullanabilmesini amaçlayan kurslardır. Haftanın bütün günleri yapılmaktadır. Özel kurslar ise sadece dil bilgisini geliştirmek, konuşma, yazma becerisini üst düzeye ulaştırmak ve de özel kişiler için hazırlanmaktadır. Dolayısıyla dönem süreleri kısıtlı olarak düzey tespiti sınavından sonra gerekli kursiyerler kurslara alınmaktadır. Moheg Dil Öğretim Merkezi, Tömer standartlarına uygun yeni Hitit kitap takımlarını ele alarak öğretimini sürdürmektedir. Öğrenciler her dönem sonu ALES ve YÖS sınavlarına hazırlanırken öte yandan Tömer diploma sınavlarına da hazırlanmaktalar. Birinci dönem üç Nisan'dan on beş Eylül'e kadar. İkinci dönem beş Temmuz'dan on beş Aralık'a kadar. Üçüncü dönem altı Ekim on beş Mart'a kadar. Dördüncü dönem beş Ocak on beş Haziran'a kadar.
Ben Moheg Türkçe Dil Öğretim Merkezi'nin öğrencisiyim. Türkçe konuşmayı çok seviyorum ve burası benim için Türkiye'ye gitmek için, Türkiye Türk dili konuşmak için ve orada ıı, öğrenci olmam için bir köprü oldu.
Ee, Türkçeyi çok seviyorum ve her zaman Türkçe dilini öğrenmek için çok çalışırdım. Ee, şimdi Tabriz'de Moheg Dil Öğretim Merkezi olarak e, bu fırsatı buldum ve daha iyi Türkçeyi öğrenmek için daha çalışıyorum ve bundan da daha iyi öğrenmek için burada çok çalışırım.
Moheg Dil Öğretim Merkezi'nde öğretime katılanlara sürprizler var. bir. Her dönem sonu başarılı öğrencileri sitede tanıtmak. iki. Dönem sonu sınavlarda ortalama doksan puan almış öğrenciler sonunda merkezimiz tarafından yüksek düzey dönemine burs olarak önerilecektir. üç. En başarılı kursiyerler dönemler sonu aldığı puanlara nazaran her yaz Ankara Tömer tarafından düzenlenecek yaz kampı programlarına merkezimiz tarafından bedava olarak katılmaları sağlanacaktır.
Türkçeyi çok seviyorum. Şehir ve Bölge Planlaması bölümünde P H D okumak istiyorum. Moheg Dil Öğretim Merkezi İran'da TÖMER'in en önemli temsilcisi olarak e, biz öğrencilerin işine daha güvenlidir. E, bu merkezin müdürü ve çalışanlarına başarılar diliyorum.
Aktiviteleri: bir. Normal ve özel Türkçe öğrenim kursları düzenlemek. iki. Ankara Tömer Yeni Hitit birden üçe kadar kitaplarından okutmak. üç. Tömer'in diploma ve sertifika düzeyinde resmi sınavlarını gerçekleştirmek. dört. ALES ve YÖS sınavları için I Q ve matematik sınıfları hazırlamak ve öğrenciler yetiştirmek. beş. ALES ve YÖS sınavlarına kayıt yaptırmak ve kursiyer turları düzenlemek. altı. Türkiye genelinde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üniversiteleri hakkında danışmanlık yapmak ve başvuruda bulunmak. yedi. İran'da TÖS ve Ü D S sınıfları düzenlemek ve kursiyer yetiştirmek. Moheg Dil Öğretim Merkezi çatı altında eğitimsel rüyalarınız hep güvende.